Şu anda e, proje alanımızdayız. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında e, pandemi esnasında Çevre ve Şehircilik Bakanımız Balıkesir'e ziyarette bulundu. Hatta şuradaki ağacı bizzat kendisi bizlerle beraber dikmişti. E, buraya geldiğinde "Başkanım siz çalışın, ben Murat Kurum olarak, Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak arkanızdayım" dedi. Sokak sağlıklaştırma çalışmaları, projeleri yapıldı. Gördüğünüz Hasan Baba Çarşısı, Yeni Çarşı bölgesindeki restorasyon çalışmaları ve kentsel dönüşüm çalışmaları yapılıyor. Burada sokak sağlıklaştırma çalışmasının yanı sıra tarihi binaların da tekrar hayata kazandırılması ve restorasyonu var. Onlardan da sekiz tanesinin tamamen inşaatı bitti. on bir tanesinde şu anda hızlı bir şekilde ekiplerimiz tarafından inşaatı devam ediyor. Murat Kurum Bakanımıza buradan tüm kamuoyu adına teşekkür ediyorum.